İçindeyken öt ağacı gibi, buradaki bigi eski Türkçe'de gibi kelimesi. Böyle de bir şekli var. Öt ağacı, siz bunu gibi diye anlayın. Yanar vücudum, tütünüm göklere seher yelidir. Tütünüm göklere çıkan seher yeli gibidir demek istiyor. Şiir diliyle olduğu için orada bazı kelimeler tabii vezin gereği atıyor. Öd ağacı şimdilerde pek getirilmez oldu. Eskiden hacca gidenler getirirdi. Hiç hatırlayanımız var mı? Çıra gibi. Biraz daha böyle çıradan daha kırmızımtırak. Rulo halinde böyle yaparlar, satarlar. Şifa için, yani suyunu şifa için kullanırlardı. Hala bizim evde vardır, anam saklar durur. Bu ne diye sorana, öt ağacı bizim Türkçesi bunun. Ud ağacı. Ud ağacı. Bu çıra gibi olur. Yanıcı. Çok yanıcı olduğu için de öd ağacı, ud ağacı aşkın içindeki yangına benzetilmiştir. Çünkü diğer ağaçlar hemen yakmak zordur ama çıra veya öd ağacı hemen yanar. Ve alevi de harlıdır böyle. Dolayısıyla onun vücudunun yangınını ona benzetiyor. Tütünüm göklere seher yelidir. Göklere çıkan seher yelidir. Ne demek istiyor? Tütünüm dumanım demek. Tütün duman demektir Türkçe'de. Burada ben sürekli virdim ah diyor. Yani ah çekenin dumanı, içindeki dumanı seher yeli ile beraber göklere çıkıyor. Her derviş, salik, saliki hak, herkesi uyutur. Gece virdi devam eder, virdini devam eder. Bu seher vaktinde özellikle hikmet vardır. Seherde <clears throat> uyananlarda hikmet vardır. O zaman parsayı toplar. Böyle menakıbnamelerde de kıssalar anlatılmıştır. Mesela ehlullah görevli zatlar hiç uyumaz. Herkes uyuttuktan sonra kalkar. Cihangiri Hasan Efendi Hazretleri dervişlerine tembih edermiş. Aman seher kalkın, Aziz Mahmud Hüdayi dervişleri parsayı sizden fazla topluyor diye. Onlara teşvik olsun diye. Böyle cümbüş yaparlarmış. Gene Karabaş Veli Hazretleri ile ilgili bir şey var. Menakıb var.
Çavuş dede işte agah olun erenler demeden diyor, hani görevli dervişe çavuş dede diyor. Agah olun, yani uyanık durun erenler diye seher vaktinde kaldırmadan önce biz uyanık duralım, kalkalım diye düşünür. Herkesten önce kalkmaya çalışırdık. Bir de bakardık ki Karabaş Hazretleri, yani Efendi Hazretleri şadırvana gitmiş, bizden önce abdestini tazeliyor. Ertesi günü gene biz ondan önce kalkacağız. Gene bakardık oturmuş postun üzerine zikrullahla meşgul filan. Ne yaptıysak, ne denediysek erken uyanıp da onunla beraber işte oturup zikrullahla meşgul olalım diye düşündüysek de başaramadık diyor. Haberi yok ki bunu söyleyen kişinin. O uyumadı. Nasıl uykusuzluk halini nasıl böyle şey yapıyorlar? Onların formülleri vardır tabii. Ehlullah'ın formülleri vardır. Dinamik durur. Dervişe düşen, ya salike düşen, Müslümana düşen, genelleştirelim daha, zikrullahla meşgul olmak. Zikir insanı zinde tutar. Hem tefekkür açısından, hem beden açısından. Bir de yapılışını doğru yaparsanız ciğerlerde kuvvetli olur. İnsan ciğeri sağlam olursa bedeni de sağlam olur, sıhhatli olur. Yani bilmem doktorlar ne der. Zikir, gerçekten zikir uygulayan, cehri zikir uygulayan kişinin ciğerindeki bütün toksinler, toksin mi deniyor? Atılır. Adabına uygun yaparsak. Evet. Burada bir ahtan bahsettik. Tütün, duman, ah, ahı kastediyor burada söylemediği halde. Eski yazı bilenleriniz bilir. Elif, güzel he. Üzerine bir de met çekersin. Olur. Ah. İşte Elif Allah, güzel he. Elif Cenab-ı Hak, celaliyle, cemaliyle, güzel he orada hüviyeti zat demektir. Çünkü sadece H harfi hüve okunur. Ene ente hüve Zatullah'ı kasteder. Üzerindeki met ise Cenab-ı Hakk'ın kemalidir. Dervişin ah çekmesinin sebebi zikri kesretsiz hale getirmek. Kesretsiz zikir yani lam, iki lamının atıldığı zaman ah gelir. Ah kalır yani geriye. Cenab-ı Hakk'ın lafzayı celalinin. Bu da ne demektir? Kesretsiz zikir demektir. Üzerindeki met de dumanı göklere çıkan ah, met de kemalullah'ı işarettir. Kemal nerededir? Bütün varlıktadır. Bizim görevimiz Allah'ın kemalini takip etmek.
Örnek verelim. Sinek insandan üstündür. Nereden çıktı? Sinek uçar, sen uçamazsın. Sineğin kemali uçmasındadır. Ama insan sinekten üstündür. İnsanın kemali nerededir? Akıldadır. Neden? Uçamasa da uçak yapar. Bunun gibi. Bütün varlıkta hor görmeyeceksin hiçbir varlığı. Bütün varlıkta gizli bir kemal vardır. İşte Cenab-ı Hakk'ın sırrı orada gizlidir. Onun için varlıklara <clears throat> zehirle bakarsan zehir olur, panzehirle bakarsan panzehir olur. Her varlığa dost gözüyle bakarsan zehirden panzehir çıkar. Dolayısıyla bizim takip etmemiz gereken hadise kemal hadisesidir. Kemalullah seviyesine ulaşmak istiyorsak kemalini takip edeceğiz, varlığı. Şu neden şöyle yaratılmış, bu neden böyle yaratılmış demek doğru değildir. Evet, seher kelimesinin uyanık durmakla alakalı olduğunu söyledik. Bir de erken yaşta uyanmak, seherde uyanmaktır. Seherde uykudan uyan, gizli sırlar olsun ayan diyor Aziz Mahmud Hüdayi Hazretleri. Dolayısıyla seherde uyanmak genç yaşta. Yani oran buran dökülüyor. Her yerin ağrı acı içinde. Benim öyle şimdi. Ölü gibi yatıyorum. Pil bitmiş çalışmaktan. Orası burası ağrıyor tabii. Kaporta eskimiş. O zaman şimdi eyvah ben ne yaptım demek var. Yaş geçince. En güzeli şimdiden tefekküre başlayıp, tezekküre başlayıp doğru işler yapmak lazım diye <clears throat> bir gönderme var seher yeli. Seher yeli bir de Badı Sabah Farsçası habercidir. Haber metaforudur, öyle diyelim. Habercidir. Seherde mide boş, dilde zikrullah ile devam ederse insanlar gizli sırlar olur ayan. Haber gelmeye başlar. Aradığınızı bulmaya başlarsınız. Herkes uyutup bir yarım saat, bir saat neyse nısful leyl'den sonra, yani gece yarısından sonra biraz tezekkür, biraz tefekkür insanın daha kolay yol almasını sağlar. Çünkü mide boşken daha zevkli olur. Ondan sonra yavaş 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 haber gelmeye başlar. Rüya peygamberlik ilminin şubelerinden birisidir diyor Peygamberimiz. 46 şubesinden biridir diyor. 45'ini söylememiş, rüyayı söylemiş. Neden? Kara kaplı kitapları okursanız rüya ile amel edilmez. Sen halt yemişsin.
Sana gönderilen özel haberdir o. Ama tabire ihtiyaç vardır. Bazıları apaçıktır. Kapalı olanları zamanla Cenab-ı Hak açar. Açık olanları da sana bir haberdir. Ona göre tedbirini alırsın. Başlangıçta köpek gördüm, ayı gördüm, sırtlan gördüm, sıpa gördüm. Sensin onlar. Ona göre tedbirini alırsın. Hesaba çekilmeden önce nefsinizi hesaba çekiniz. Onlar size gönderilmiş birer mektuptur. Aç oku. Demek ki önemli. Seher yeli. İşte burada cezbe gelir, vecd gelir. Yavaş yavaş etrafınızda kimse yok. Reklam yapacağınız kimse yok. Birilerine hava atacağınız bir şey yok. O zaman yaptığınız ibadetten, zikirden, fikirden de ikinci, üçüncü şahıslara gösterme gibi, riya gibi bir şey de olmaz. Ehlullah da zaten olmaz. Onların her an salatı daimidadırlar. İki türlü ibadet ederler. Birisinden hiç kimsenin haberi olmaz. Saniye bile fazla gelir o ibadetlerinde. Her an haktadırlar. Zaten amacımız da o. Her an hakta olma hali. Zikri daimi her an hakta olma hali. Zahitler duvarın arkasındaki hakikati görmeye çalışırken Arif-i Billah duvarda da hakikati görür durur. Haberi olmaz kimsenin. Çünkü duvar da hakikattir.